Ben bir genel müdürüm. Tatil geride kaldı. Tekrar iş başındayım. Çalışanlar iyi bir ruh hali içinde. Ofis beni görmekten mutlu. Dur bir dakika. Bu da ne? Karpuz mu? İnanılmaz. Sadece 2 hafta için gittim. <laughs> Burada ne oluyor böyle? Bu bir kabus. Bu olamaz. Ya da olabilir mi? Kendime çimdik atmalıyım galiba. Uyan, kendine gel. İşinizin güvenliği konusunda endişe mi duyuyorsunuz? Kabuslarla mı boğuşuyorsunuz? Yarından emin değil misiniz? DLP sistemi Falcongaze SecureTower bu endişe hissinizden kurtuluşunuz. Şirketinizin bilgi sızıntısına karşı modern koruması ve çalışanların evrensel analizi. Bu bilgi hırsızlığına karşı güvenilir bir korumadır. Çalışanların çalışmasının teknolojik kontrolü, çalışanların iletişiminin analizi, gizli verilerle işlemlerin kontrolü. Falcongaze, işinizin modern koruması.